Merhabalar, Kuantum Hayat kanalıma hoş geldiniz. Bugün bolluğu manifest edeceğiz. Doğru niyet ve frekansla hayatımızı değiştirelim. Sen de hiç şöyle demiyor musun? Para bana hiç gelmiyor. Şu arabaları kimler almış? Şu evde kimler oturuyor gibi. Belki de yanlış yerden bakıyoruz. Şimdi 3 dakikada hem bolluk bilincini aktive edeceğiz hem de evrenin kapılarını sana açacağız. Hadi kuantum hayat moduna geçelim. Bolluk bilinci eşittir yüksek frekans ve onunla beraber doğru niyetin toplamıdır. Bolluk sadece para değildir. Sevgi, sağlık, ilham, zaman hepsi bolluğun bir parçası. Ama önce bir şeyi kabul etmen gerekiyor. Sen zaten çok değerlisin, mükemmel bir varlıksın. Bolluk bilinci dışarıda bir şey bulmak değil, içerideki zenginliği ve yeterlilik hissini büyütmektir. Ben zaten bolluğun içindeyim, evren benimle birlikte çalışır gibi olumlamaları zihnimize kazımamız lazım. Doğru niyet, kalpten gelen, şartlara bağlanmayan niyettir. Biz nerede yanlış yapıyoruz? Para gelsin ama hemen. Çünkü faturalarım var. Bu bir yanlış söylem. Doğrusu şudur. Ben bolluğun doğal akışına açığım. Her şey ilahi zamanlamayla olur. Evren emir kulu değil. O senin frekansına yanıt veriyor. Peki frekansımızı nasıl yükseltebiliriz? 3 basit yolu var. Şükran duygusu. Çok önemli. Sahip olduklarına fark et. Nefes egzersizleri. Derin bir nefes zihnini sessizleştirir. Ve olumlamalar. Her sabah 3 kez, her akşam yatmadan önce 3 kez. Şöyle diyelim. Ben saf ışığım, ben saf bolluk bereketim. Unutma. Bolluk bir hedef değil, bir frekanstır. Zenginlik yine bir hedef değil, o da bir frekans. Eğer bu yolculuğa birlikte çıkmak istiyorsan hemen aşağıya ben bolluktayım yaz. Kuantum Hayat'a abone ol. Çünkü bu kanal senin gerçekliğini yükseltmek için burada. Ve frekans yüksekliklerine hazır olun. Kuantum Hayat seninle birlikte yükseliyor.